Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben KAAN Teke. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın <coughs> 8. bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, bunları yaptıysanız size bir klan göstereceğim. Bu klana gelebilirsiniz. 10.436 kupa. YouTuber'lık bizim işimiz. Doğru. Gereken kupa 0. Şimdi ben bir tane... Ha arkadaşlar, ben bir taktik yaptım, onu size göstereceğim. En az siz 4, en fazla 9 kutu biriktirin. Bir tane de büyük kutu olsun. Konumunuz EGYPT olacak. Diliniz TNVS olacak. Türkçenin altındaki. Bunu yaptınız ya. Tamam. Bunları yaptıktan sonra şuraya geliyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz ve şuraya büyük harflerle karakter yazıyorsunuz. Karakter. 5-10 kere tıklıyorsunuz. Tıkla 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 tıkla. Ne kadar çok tıklarsanız arkadaşlar o kadar çok karakter verebilir. Şimdi karakter yaptık. Çıkıyorsunuz, tekrar giriyorsunuz ve Lucas yazacağız. Lucas. Bunu yaptınız ya. Ondan sonra istediğiniz bir karaktere girin. Mesela ben şu an Jackie'yi istiyorum. Yanlış yaptım. Böyle yapmayacaksınız arkadaşlar.
Out of my way, jabroni.
Tamam. Mesela ben Jackie'yi istiyorum ya. Jackie'ye tıklıyorum. Durmadan tıklıyorum.
Jabroni. Time to go to work.
30 kere falan tıklayın arkadaşlar. Hıp hızlı yapacağım şimdi.
Get some smacky. That's what you get. Out of my way.
Ben yaptığım için bu taktiği belki bana karakter çıkmayabilir. Zaten kutumda yok da. Ben bu taktiği yaptım. Penny'yi çıkardım arkadaşlar.
Plenty more where that came from.
Tamam, bu kadar yeter. Şimdi deneye basıyorsunuz. Deneye bastıktan sonra
I'll fix this situation.
şunları öldürelim. Şöyle çekek öldürek hem de. Sağdakileri öldürüyorsunuz arkadaşlar. Şuraya ya 2 vuracaksınız ya 3. 3. Ondan sonra şuradaki robotların hepsini öldürüyorsunuz. Rahatlama videosu gibi oldu bu. Tamam, şunu da şöyle yapak, boşa yapak. Tamam. Çıkıyorsunuz. Ve tekrar böyle yapıyorsunuz.
İstediğiniz karaktere yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben Jackie'yi örnek gösterdim ama siz istediğinizi yapabilirsiniz.
How you like that?
<coughs>
It's gorilla time!
Sonra Piper'a falan basın.
More sugar and spice.
Çıkabilecek karaktere basın.
My calculations are always correct. Will you learn?
Come Jack
Highly
Çok basın arkadaşlar.
Get scrappy.
Ne kadar çok basarsanız o kadar çok çıkma ihtimali olabilir.
My tools ain't for fools. Come to mama.
Ondan sonra böyle yaptıktan sonra şuraya geliyorsunuz. Buradan isminiz beyaz olmalı arkadaşlar. Ve istediğiniz karakterlere basın. 30 kere falan hıp hızlı basın. Böyle. Ben Jackie istiyordum ama Penny çıktı. O da olur. Şöyle falan yapalım. Böyle de 30 kere falan basın. Ondan sonra tek hesaplaşmaya girin. Tek hesaplaşmayı kazandıktan sonra kutuları açmaya başlayabilirsiniz. Şimdi ben dili Türkçe yapacağım. Size bu taktiği anlattım. Bir videoya like atar mısınız arkadaşlar? Şimdi tek hesaplaşmaya girelim. Bakalım olacak mı? Arkadaşlar anket açıyorum. Hangi karakter çıktı? Efsanevi mi? Süper ender mi? Gizemli mi? Destansı mı? Yoksa ender falan mı? Yorumlara yazın. Ya da anketten yapabilirsiniz. Şunu şuraya koy. Allah, herkes buraya geliyor.
Yeah.
Seni alırım abicim. Neyse alamazmışım. Zaten taretim ölürse hemen yenisini koyarım. Allah, internet gel. İnternet. İnternet kardeş. Şurada değil misin Rosa? Ha, burada değilmiş. Bak kapıda bekliyormuş. Ben ölürsem de taret seni öldürür inşallah. Ay 21 deneyim olduk. Uf uf. Jetonlara bakın be. Şimdi ne yapsak? Şimdi şöyle boss savaşına giremiyorsak elmas kapmacaya girelim. Jetonumuzu alalım. <coughs> Bakalım birinci olacağız mı? Koş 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 koş. İlk ben aldım. Karla onu al. Ben alayım neyse. Karla gerek kalmıyor. Allah! İki tane gitti onlara be. Tüh. Aa, taretimi koysaydım iyiydi be. Tareti koysaydım iyiydi. Şöyle koyalım da hiç kimse vuramasın. Ya oraya geldi şans. Oha ya, bunlar nasıl oynuyor? Bin kupalarda böyle oynanır mı? Ne haber, ne haber, ne haber? Aa, öldürdüm. Şunu da alayım. Allah! Allah, şunları al, şunları al. Dokuzluktum be. Dokuzluk bir elmasım vardı. Koş. Koş. Kar koşma varsa koş. Adamlar yendi ya. Koşamıyor da edemiyor da. Tareti boşa bir salayım. Bak hala 10 tane. O kadar öldürdüm. Neyse, eksi 3 yesek de bir şey olmaz. Tek hesaplaşmada birinci olalım. Arkadaşlar, Arda Temir'in kanalının linkini açıklamalar kısmına koyuyorum. Ona da gidebilirsiniz. Öldüm. Adam AFK gibi davranıyor ya. Eksi 3 yiyip duruyorum. O zaman son bir el atalım arkadaşlar. Videomuzu sonra geliriz. Girelim girelim. Arkadaşlar, öbürkü videoya bir anket açtım. Yeni oyun oynayalım mı yoksa bu oyuna devam edelim mi? Yorumlara yazın. Hah, bir yüklüyüm. Colt Penny'den güçlü mü? İnternet kardeş gel. Tamam gel. Neyse. Arkadaşlar, anket açıyorum. İstiyorsanız oraya söyleyebilirsiniz. Efsanevi mi çıktı, Süper Ender falan mı çıktı? Yorumlara yazın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.